Aldı götürdü polisler resmen kızım ya. Ay ben de ne yapacağımı şaşırdım. Ya birini öldürmüş güya. Aa sen de yani.
Öykü. Amcacığım. Koş koş koş.
Yok canım. Kocasının eski karısının iftirası işte.
Ben seni bırakmayacağım demiştim değil mi? Bak gördün mü? Bırakmadım işte.
Seni çok seviyorum Ümit amca.
Bu akşam bize götüreyim seni.
Evet, evet.
Ama dediklerimi yapman lazım, tamam mı?
Tamam.
Bak şimdi beni iyi dinle.
Öykü. Öykücüğüm. Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç. Topumu arıyorum.
Topunu mu? Hangi topunu? Gel beraber arayalım hadi.
Hatırladım, hatırladım. Yukarıdaydı.
Hı. Öykücüğüm. Hadi bir tanem yemek hazır sofraya. Hadi.
Bugün çorbamı ben pembe tabakta içeceğim.
Niye? Bunun nesi var? Ne güzel işte bu da mavi.
Pembe tabakta içeceğim dedim.
Peki. Öyle yapalım o zaman. Ha, bu da bir cins çıktı. Ben sana terbiyeni verirdim de anne gibi avuç kadar dilim var anlaşılan senin. Aa ama oturmamışsın masaya. Bak ne güzel pembe tabağında hazırladım koydum.
Aa,
Ne oldu?
İlknur teyze, karnıma bir ağrı girdi. Çok ağrıyor.
Bakayım. Allah Allah, üşüttün mü acaba?
Tuvalete gidelim mi?
Gidelim hadi bakalım. Hadi canım.
Bak basmış pirinci. Tatsız tuzsuz.
İyi misin şimdi?
İyiyim.
Gel otur. Güzel güzel şifa niyetine içelim çorbamızı sıcak sıcak. Mis mis.
Annemin işi ne zaman bitecek İlknur teyze?
Arkadaşı hastalanmış ya. İşte ona bakmaya gitti dedim ya. İyileşsin hemen gelecek.
Annemin arkadaşı kim?
Perihan.
Babam geldi.
Aman benim prensesim, güzel kızım.
Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk. Ay, yemek mi yiyordunuz bakayım siz?
Hemen size de bir tabak getireyim.
Hayır, hayır, aç değilim, aç değilim. Peki prensesim yemeğini yiyor değil mi?
Yiyorum.
İstersen kalanını da bitir olur mu?
Hadi.
Doydum.
Aa,
Baba uykum geldi benim.
aman benim güzel prensesimin uykusu mu gelmiş? Güzel kızım. Hadi o zaman yatağa gidelim.
Baba bana masal okur musun?
Okumaz olur muyum bir tanem? Gel masalımızı seçelim. Hı? Hadi.
İyi geceler İlknur teyze.
İyi geceler bir tanem.
Güzel kızım benim. Gel bakalım. Kardelen. Ormanlar, kırlar hala kalın bir kar tabakası altındaymış. Ama artık giderek ısınan güneş, karların altındaki minik çimen sürgünlerinin kıpırdanmalarına neden oluyormuş. Derin uykularından uyanan narin çimenler, minik bedenlerini harekete geçirmeye çalışıyorlarmış. Psst, uyuyor musun daha? Demiş çimenciklerden biri yanındaki arkadaşına. Oh bir tanem Öykü. Oh canım benim. Bir tanem benim. Güzel meleğim benim. Prensesim benim. O kadar yorulmuş ki hemen uyudu. Ah canım.
Uyudu mu Murat Bey?
Uyudu, uyudu.
Yeşim Hanım'dan haber var mı?
Mahkeme gününe kadar cezaevinde kalacak tabii.
Allah kurtarsın. Tez zamanda inşallah.
Onun için Yeşim dönene kadar Öykü'nün düzeninde bir aksaklık olmaması lazım.
Olmaz. Annesi varken nasılsa aynen öyle devam ederim.
Güzel, güzel. Şimdi ben çıkıyorum. Öykü sana emanet. Bak başına herhangi bir şey gelirse seni yakarım ona göre.
Siz hiç merak etmeyin, ben gözüm gibi bakarım.
Annesi yokken çocuğu bırakıp git. Sanki çok umurundaymış gibi bir de bana emirler yağdır. Ağzım yırtılacak. Ay, ay.
Sağ ol kardeş. Vallahi Allah gönderdi seni bize bugün.
Ay gidişin olsun da neyse. Yine Öykü'nün babasısın. Beddua edemiyorum. Ay. Matmazel Curie. Matmazel Curie. Duyuyor musun?
Duyuyorum Ümit amca.
Yaşlı kaplumbağa evi terk etti. Yağlı yemek İlknur'u kontrol ediyorum hemen.
Tamam.
Anlaşıldı. Tamam.
Ya kusura bakmayın. Bu arada ben kendimi tanıtmadım. Adım Temmuz.
Ne güzelmiş adın. Sıcak sıcak öyle yaz gibi.
Temmuz ben. Aa, çok pardon ya. Çok affedersin.
Yağlı yemek mışıl mışıl uyuyor. Her şey tamam. Hadi sen de hemen hazırlan gel. Geldin mi? Ne çabuk hazırlandın. Aferin sana.
Ben çoktan hazırdım zaten.
Oy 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 oy. Ne diyorsun? Çantanda ne var?
Hediyelerim.
Hediyelerin mi? Hediye mi aldın?
Kendim yaptım.
Ay kendin yaptın hem de. Ay yerim seni ben ya, yerim. O zaman hadi gidelim. Hakime teyzeye sürpriz yapalım, tamam mı?
Oylum ablam evde mi?
Oylum ablan o arkadaşlarına gidecekti. Şimdi evde değildir.
Ozan abim?
O da yoktur. O da işten geç çıkıyor çünkü.
Onları çok özledim ama.
Ya canım benim ya. Bir gün de onlar varken ziyarete gideriz. Olmaz mı?
Olur.
<laughs> Tamam o zaman.